Herkese selamlar, herkese saygılar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Günün pazar tahminleriyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün güzel karşılaşmalar var. Bir iki tane de maçları da vereceğim. Ligde oynanmayan en son maçları, kupa maçları vesaire maçlar da başladı. Maçları da yorumlayacağız arkadaşlar. Seçtiğim yaklaşık beş tane karşılaşma var. İsveç'ten iki maç, Hollanda'dan bir maç, Norveç'ten bir maç ve Fenerbahçe Türkiye Kupası final mücadelesini en son yorumlayacağız arkadaşlar. Yaklaşık beş maçı sizler için yorumlayacağım değerli dostlar. Bu maçları değerlendirebiliriz. Günün pazar tahminlerini bu şekilde, günü bu şekilde e, kazanarak geçebiliriz arkadaşlar. Ufak tahminler kombinleriniz arasında değerlendirip alabilirsiniz. Sizler de tabii ki yorumlarınızı katarak benim yorumlarımla birlikte tercihinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir bahis dediğimiz üzere yüzde yüz değildir. E, dikkatli oynamanızda fayda var. Son maçlar tabii ki final mücadeleleri her zaman sıkıntılıdır. Problemli geçer. En son maçtan zaten belli oldu. Ee, büyük pislikler şeyler dönebilir arkadaşlar. Onun için dikkatli oynamanızda fayda var derim. Ufak şeklinde gitmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, ama bu, bugün birçok maçı çok güzel bir şekilde üst yapacaklar. Yani birçok maç güzel bir şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum. Golü karşılaşmalar da var. Alta çekim yapıp üste çekim yapanlar da var. Ee, vesaire vesaire ama dediğim üzere bugün güzel maçlar var. Karşılaşmalar iyi maçlar arkadaşlar. Bence bu maçları ufak kombinlerle e, kombinleyip bu şekilde değerlendirebilirsiniz. En son attığımız taktik videosunu da izlemeyi unutmayalım arkadaşlar. Yeni taktikler gelecek. Ee, yeni sezona güzel hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Yeni sezonda da güzel bir V I P grup, Telegram grubu kurmayı düşünüyoruz. İnşallah kurduğumuzda da zaten haberdar olursunuz değerli dostlar. Yeni sezon başladıktan sonra bir, bir buçuk iki ay var arkadaşlar. Yeni sezon bu şekilde başlayacak erken şeyde dönemde başladıktan sonra da güzelce e, başlangıç yaparız arkadaşlar diyeyim ve geçelim maçlarımıza arkadaşlar. İsveç Ligi'nde altı buçukta başlıyor. Djurgården Norrköping arkadaşlar. Şimdi Djurgården Norrköping, ben burada Djurgården'ın kazanacağını düşünüyorum. Ee, bir ve dört buçuk alt yapabilirsiniz arkadaşlar. bir ve dört buçuk alt. Maç boyu dokuz buçuk üst korner barajı var. Djurgården en son iki maçı karşılaşmasını kazanmış. E, altı maçta altı galibiyet almış. Kendi evinde on bir atıp iki gol yemiş. No, hiç kaybetmemiş arkadaşlar. Görüyorsun, mağlubiyet beraberlik yok. Norrköping üç galibiyeti var. on atıp yedi gol yemiş. Attığı kadar yiyor. En son Djurgården'ın evinde genelde Djurgården hep kazanmış. Ee, en son üç karşılaşma, dört karşılaşmaları arkadaşlar dört maçta bir tanesi üç şeklinde bitmiş.
Yani bu maçın da ben, bana göre e, arkadaşlar iki buçuk altı, iki üç golü toplam bence iki üç golü maç sonucu bir diye düşünüyorum. iki üç gol maç sonucu bir. Kornerde sekiz buçuk üst korner. Haçken Mjällby arkadaşlar. Ee, burada da Haçken'in kazanacağını düşünüyorum. bir ve dört buçuk altı yapabilirsiniz. Maç boyu iki buçuk gol üstü. Toplam iki buçuk gol üstü ee, arkadaşlar. iki buçuk gol üstü, dokuz buçuk üst korner. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Haçken son üç karşılaşmasını bu takıma karşı kazanmış. Kendi evinde yine kazanacağını düşünüyorum. yirmi beş puanda. Ee, ya da evin şu şekilde evin iki golü, tabii evin iki golü bu şekilde açmışlar ama arkadaşlar ev bana göre üç gol de atabilir. İlk yarı bir buçuk gol üstü sürprizini bu şekilde değerlendirin. bir nokta doksan dokuz oranı var. Maç boyu üç buçuk denenebilir arkadaşlar. dört beş barajı var aslında burada. Ama bana sorarsanız iki buçuk gol üstü ya da bu şekilde oranınızı yükseltip değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu maça. Bu şekilde maç boyu iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz. Emmen Almere City. Bu maça ben korner düşünüyorum. dokuz buçuk ilk yarı e, dört buçuk beş barajında kalacağını düşünüyorum. Bana göre aslında iki birlik bir sistem var arkadaşlar burada. En son Almere City yenmiş. Emmen burada kazanan arkadaşlar maç sonucu bir de değerlendirebilirsiniz. bir ve dört buçuk altı en yüksek orandan bu şekilde oranınızı alabilirsiniz. Ee, bu şekilde düşünüyorum. bir ve dört buçuk alt yapabilirsiniz arkadaşlar. Aslında yani bu maç aslında e, iki bir ya da üç iki, üç bir bir beklentim var. iki buçuk gol üstü. Evin en az iki atarını değerlendirin arkadaşlar. bir nokta altmış üç. Evin en az iki atarı. Ev sahibi en az iki gol atar. Ee, iki buçuk gol üstü diye söyleyelim. Bu şekilde geçelim. Brann Lillestrøm. Brann'ın kazanacağını düşünüyorum. bir nokta otuz altı en son iki maçını kazanmış. bir ve dört buçuk alt bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, onun haricinde yani bir ve dört buçuk alt yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım iki bir aslında yani iki birlik bir şey var arkadaşlar burada. Evin iki golü bana sorarsanız üst varı bu şekilde bunu ya da sadece tek iki buçuk gol üstü. Brann galibiyeti ee, Brann galibiyeti şu şekilde oranınızı yükseltebiliriz. Brann galibiyeti bir buçuk, ev sahibi bir buçuk arkadaşlar, bu şekilde söyleyeyim. Şimdi sekiz kırk beşteki maça gelelim. Tek maç Fenerbahçe e, Başakşehir karşılaşması. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. En son iki bir, bir sıfır bir e, yenmiş. Son iki maçını Fenerbahçe takıma karşı kazanmış. Kendi evinde de zorlanmış. Yine bu şekilde ben e, sıfırdan bir şeklinde düşünüyorum ama ilk yarıdan Fenerbahçe zorlayacaktır. Arkadaşlar Başakşehir'in defans hattı şeyleri iyi. Bu maç bana göre iki buçuk altı çok yatkın bir maç.
Toplamda bu olacağını düşünüyorum. iki üç gol ama iki buçuk gol üstüne şu an çok yatkın bir maç ee, arkadaşlar. Böyle oranlar açıldığında genelde iki bir ya da üç bir şeklinde bitmiş. Yani iki birlik bir şeyi var burada. Varını iki buçuğunu değerlendirin arkadaşlar. Değerli dostlar. Varını değerlendirin. iki buçuğunu değerlendirin. Başakşehir'de gol bulacağını düşünüyorum burada. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Direkt bir bu şekilde de oranınızı yükseltebilirsiniz. bir ve dört buçuk alt ya da Fener'in en az iki atarını bir elli dörtten değerlendirebilirsiniz. Ben Fenerbahçe'nin maç boyu iki gol ve maç boyu kazanacağını düşünüyorum. bir ve dört buçuk altta oranınızı yapıp ee, arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Günün maçları bu şekilde. Lütfen emeği saygısından videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar arkadaşlar.